Kötüymüş gerçekten ya. Bak. Sen şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Atlayıp İzmir'e geliyorsun. Burada dertleşiyoruz, ağlaşıyoruz.
Ya Nihal'cim nasıl geleyim? Kızlar burada.
Ya kocaman kızlar. Sen olmasan da bakarlar başlarının çaresine. Atla gel. Ne yapacağına burada karar ver.
Ya bilmiyorum. Gelsem ne fark edecek ki?
Ani karar verme. Üzerine bir yat. Gel burada kafa kafaya verelim. Konuşalım. İzmir iyi gelir sana.
Tamam canım, ben sonra ararım seni müsait olunca. Hadi öpüyorum.
Anneciğim ne oldu?
Yok bir şey, sen merak etme.
Haluk abiyle mi kavga ettiniz?
Öyle gibi. Boş versen yorma kafanı.
Ama sen üzülünce ben daha çok üzülüyorum.
Ya senin tedaviye ihtiyacın var. Sen iyi değilsin. Ben bu Haluk'la devam edemem böyle.
Bu, bu ne demek? Ne demeye çalışıyorsun sen?
Ben seni kafamdan atmak istiyorum.
<laughs> Bak bak hayır, bana her şeyi söyleyebilirsin ama bunu asla bir daha söyleme bak, asla.
Ben İzmir'e dönmek istiyorum Haluk. Çok ciddiyim. Çok ciddiyim.
Sen bu çocuklardan ne istiyorsun Haluk? Neyin hesabını soruyorsun Haluk? Babamın yaptıklarının bedelini onlara ödetemezsin Haluk.
Ben, ben, ben babam gibi değilim. Ben değilim, babam gibi değilim.
Ondan da betersin.
Abla ben değilim babam gibi. Abla ne olur gitme abla.
Senin artık ablan yok Haluk.
Abla gitme abla.
Beni yalnız bırakmayın. Beni yalnız bırakmayın. Ne olur beni yalnız bırakmayın. Ne olur. Ne olur. Baba beni bırakmayın burada. Baba ne olur. Baba ne olur. Beni yalnız bırakmayın ne olur.
Ne olur beni yalnız bırakmayın.
Ne yapabiliriz Emre?
Yani şimdi Savaş'ın yaşadığı o kadar ağır bir şey ki. Bir defa kesinlikle yalnız kalmaması lazım. Yani bu halde kesinlikle eve dönmez.
Hepsi babamın suçu. Ya bence suçlu aramaya gerek yok yani. Biz şimdi Savaş'a nasıl destek olabiliriz, ona nasıl yardımcı olabiliriz bunu düşünmemiz lazım.
Yine iyi dayanıyor adam canım.
Yani şimdi iyi görünüyor ama yani böyle bir şey tekrar yapar mı, dener mi? Gerçekten emin olamıyorum.
Sen duracaksın başında.
Sen, ben. Bir de Nazlı dursa iyi olur. Savaş'a bayağı iyi geliyor o kız. Yani ablam anlattı. Savaşı o kurtarmış.
Ya Savaş böyle doğayı falan seviyor ya. Acaba birkaç gün bir yerlere mi kaçırsak?
Bir de mesela Güneşin Kızları da size eklense, hep beraber gidiyormuş gibi olsa. İyi fikir değil mi?
Çok iyi fikir. Sen annelerinden izin al, gerisi bende.
Tamam, ben o zaman şimdi ablamı arayayım. O Güneş'le konuşsun. Şimdi yarın tekrar haberleşelim, organize olalım, yola çıkalım, tamam?
Tamam.
Savaş'ı hastaneden çıkarmışsınız öyle mi?
Evet, Rana teyzeyle beraber çıkardık.
Ahmet'in atölyesinde kalacakmış galiba.
Evet. Atölyede kalıyor.
Kızlar iyi mi Savaş?
İyi anneciğim, iyi.
Ahmet'le konuştum şimdi. Yarın sabah kızlarla birlikte Ava'ya gitmek için izin istiyorlar.
Kim kim?
Savaş ve Ali.
Yalnız başlarına mı?
Yok hayır, Ahmet götürecek. Savaş yaşadıklarından sonra oldukça yıprandı. Çocuklar da bunun iyi bir fikir olduğunu düşünmüşler. Bence de iyi bir fikir.
Bence de. Ama annem hayatta izin vermez.
Güneş Hanım, hayır demeden önce bir düşünseniz. Savaş gerçekten çok yıprandı. Bu ona çok iyi gelecektir.
Anneciğim, kamp gibi düşün işte.
İyi peki tamam. Gidebilirsiniz.
Ne? Benim işim olmaz.
Selin, niye huysuzluk yapıyorsun? Annem de izin verdi işte.
Ya gitmek istemiyorum. Ben doydum. Size afiyet olsun.
Kızlar hep birlikte gideceksiniz, gidebilirsiniz. Bu arada ben yarın bir İzmir'e gidiyorum. Haberiniz olsun.
İzmir'e mi? Neden?
Yani evin satışıyla ilgili işler var, onlarla ilgilenmem lazım.
İyi anneciğim sen git. Bizi merak etme. Biz Peri ile Selin'i ikna ederiz değil mi?
Ederiz herhalde, ne bileyim.
Ederiz, ederiz, ederiz. Ee, afiyet olsun. Hadi.
İzmir'e gidiyorsunuz öyle mi? Böyle birdenbire. Ne kadar kalacaksınız?
Yani bilmiyorum şu anda.
Haluk abi yüzünden değil mi?
İnci, seni ilgilendirmeyen meselelere karışma.
Güneş. Çok ileri gittim değil mi? Çok.
Burada kalacaksan.
Kalmayacağım, kalmayacağım. Ben sadece şey söylemeye geldim. Ee, biliyorum biraz e, ileri gittim ve sert davrandım. Ee, ben senin gitmeni istemiyorum. Ya ben... Sen beni bırakıp gidersen paramparça olurum. O yüzden e, biliyorum çok... Çok aksi davrandım. Özür de dileyemem. Şimdi e, telafi edecek bir şey bulmam lazım düşünüyorum.